Herkese merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Lütfen bana destek olup abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Jennie Avustralya konserinde fenalaştığı için konserden ayrılmıştı. Rosé Jennie'nin hala iyi hissetmediği için bize bugün de katılamayacak ama akşamki konserse katılıp iyi bir performans sergileyeceğini söyledi. Haydi o görüntülere bakalım.
So, today we are missing our very precious Jennie Onni. Um, unfortunately, she's not feeling too well today, but she decided that she, she thought that it would be best to make sure she rests up so that she can be in a better condition to perform for you guys tonight. So, if we can all give her our prayers and support while she rests up for tonight.
Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.